Videoya geçmezden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sezonun sonunda Fransız PSG'den ayrılmayı planlayan Arjantin milli futbolcusu Lionel Messi, kulüp yönetimine Barcelona'ya dönmesi için şart koydu. İspanyol gazeteci Marc Marba bunu paylaştı. Arjantinli forvet Gerard Pique'yi takımdan göndermek istediğini söyledi. 35 yaşındaki forvet, İspanyol milli takımının Katalan takımında kalması halinde teklifi kabul etmeyeceğini söyledi. İddiaya göre, iki futbolcu arasındaki ilişki son zamanlarda çok kötüydü. Geçen sezon Messi'nin Barcelona'da olduğu dönemde birbirleriyle konuşmadıkları bile söylendi. Daha önce Pique'nin Atletico Madrid'e transfer olacağı bildirilmişti. Lionel Messi'nin PSG ile sözleşmesinin 2023 yazında sona ereceğini belirtmek gerekir.